Sina, Sina Pırlanta.
Sina Pırlanta. Aşka atılan imza.
Yarışmaların efsanesi kelime oyunu hafta içi her gün T V iki'de.
Evet arkadaşlar, bugün Balaban kebabı için Eskişehir'de Hayri Usta'dayız. Aydın'ın yeni pazar pidecisi. Meşhur Aydın pidemizi de yemeden geçmeyin. Gözümüz aydın, turumuz biraz uzayacak gibi. Gaziantep'li Ali Nazikçi. Meşhur Ali Nazik'imizi de tatmanızı rica ederiz. Bu nazik davete hayır denir mi? Ali Nazik yiyoruz. Kars'tan sevgiler. Kuzum kendi ellerimle fırında kaz yaptım, beklerim. Fatma teyzem kesinlikle geliyoruz. Ellerine sağlık. Trabzon hamsi kuşudur ha bu. Soğutmaya gelmez. Uçarak geliyoruz Trabzon.
Kerem Bey. Kerem Bey.
Adana'ya da buyur babam, acı kebap ye.
Direkt kumru yemeğe de gelin.
Bursa'ya da bekleriz İskender yemeğe Kerem Bey. Haçan sana bu yemekleri yedin yedin, e bir çay içmeyecek misin?
Usta, ha bu Kerem Bürsin kaslı maslı bir adam değil miydi?
Uy, kaslıdır. Türk kasıdır bu oğlum, Türk kası.
Lezzet turu yaradı galiba.
Lan ne bakarsın, çay getir daha.
Daha isteyeyim misin?
Olur vallahi. Bu misafirperverlik. İşte bunlar hep Turkcell hareketler. Türkiye'nin en çok mobil altyapı yatırımı yapan operatörü olmak. İşte bunlar da hep Turkcell hareketler. Her anın tadını birlikte çıkarmak için Turkcell'le bağlı kalın.
Turkcell'le bağlan hayata.
Oy şefim. Ülker çikolatalı gofret efendim. Yengeme de verin.
Ülker çikolatalı gofret sevmeyen yoktu.
Olsun.
Olsa olsa bilmeyen vardır.
Ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı?
Parex'in yepyeni temizlik seti Wondero, temiz suyu kirli sudan ayıran özel tasarımıyla temizlik anlayışını değiştiriyor, evlere gerçek hijyen getiriyor. Parex Wondero, çok ayrı bir temizlik.
Çıtır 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 sak bir sebebi var. Çıtır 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 sak bir sebebi var. Çıtır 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 sak.
Eti çikolatalı gofret, çıtırsak var bir sebebi.
Dün babamla alışverişe gittik ya. Ee, ne dese beğenirsin? Ne dedi? Ya oyuncak alabilirsin ya da atıştırmalık. E sen hangisini seçtin? Danone Sprix aldım. İçinde hem yoğurdu var hem de oyuncağı.
Danone lezzetleriyle eğlenceyi kaşıkla. Şık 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 bir tarzla.
Sıcacık bir kışı üç al iki öde fırsatıyla Flo'da karşıla. Yüzlerce marka ve binlerce çeşit ürün Flo'da. Fırsatları kaçırmamak için tüm ailenle
gel bu kışta Flo'layalım.
Yalan Dünya hafta içi her akşam T V iki'de.
Aynı araç, aynı sen, neredeyse aynı kasko ama çok daha fazla fiyata. Benzer kaskoya çok fazla ödemek mi? Asla. Sigortam nete gelin, benzer kaskoya çok fazla ödemeyin.
Kazancım net, sigortam net.
Oo, Afra Hanım efsane Ülker Napoliten anında kala kalmış. En iyisi biz bozmayalım.
Evet ya. Ülker çikolata her günün en güzel anı.
elli yıldır anne sütü mucizesini araştırıyoruz. Anne sütünden sonra prebiyotik içeren Aptamil Çocuk Devam Sütü, içeriğindeki D vitaminiyle bebeğinizin bağışıklık sistemini destekler. Aptamil, sizin hikayeniz bizim uzmanlığımız.
Arkadaşlarımı hayal kırıklığına uğratmam değil mi?
Endişelenme, kendine güven.
Süt burger, bol bol sütlü ve ballı.
Her yer senin sahnen.
Süt burger, içindeki gücü göster. Bu kaşar, sütaş kaşar. Kahvaltıda yiyen yaşar.
Tostun içinden taşar.
Bu kaşar bir başka kaşar. Bu kaşar, sütaş kaşar.
Oreo anında ferahlatıyor.
Bu kaşar, sütaş kaşar. Simitle kendini aşar.
Pizzada coştukça coşar. Bu kaşar bir başka kaşar. Bu kaşar, sütaş kaşar.
Hangi kredide faizler sıfır, havalar karlı? Siz de her ay on dört milyon kişinin ziyaret ettiği hangi krediye girin, yüzde sıfır faizli elli beş bin liraya varan nakit fırsatlarıyla havanız değişsin.
Hangi kredi?
Camdaki Kız hafta içi her gün T V iki'de.
Yeni yılda bol lezzet manifestleyenler buraya. Pizza X Large ve buz gibi bir litre Coca-Cola Zero üç yüz T L. Yeni yılda tüm sevdiklerinizle lezzeti bol yıllar Türkiye.
Parex'in yepyeni temizlik seti Wondero, temiz suyu kirli sudan ayıran özel tasarımıyla temizlik anlayışını değiştiriyor, evlere gerçek hijyen getiriyor. Parex Wondero, çok ayrı bir temizlik.
Casper, Casper, teknolojiyi yaşatır. Casper, Casper, her zaman yanımdadır. Telefon ve tablet Tevia, bilgisayarım Nirvana. Oyunda güç deyince Excalibur gelir akla. Casper, Casper, geleceği yaşatır. Casper, Casper, her zaman yanımdadır. Casper, Casper, her zaman yanımdadır.
Geçen dışarıda canım atıştırmalık bir şeyler istedi. Annem bir düşündü.
Sen ne yaptın?
Ben de başladım sallamaya.
Sallıyorsun.
Evet. Sallayıp çalkaladım. İşte böyle.
Ha.
Danone lezzetleriyle eğlenceyi yudumla.
Seviyorsak sebebi çok.
Kahvaltıda, sandviçte, salatada hepsinde ayrı seviyorum.
Kars süzme gibisi yok.
Pardon, bölüyoruz ama yeni Biskrem Cookie Extra'yı sen de gör istedik. Anın tadını çıkaranlara. Sadece sen ve Biskrem Cookie Extra.
Hangi yaşta olursa ol, doğru emici külot hayatı tazeliyor. Fresh Life yepyeni emici külotla standartlarını en üst çizgiye taşıdı. Hassas cilt bakımı için kantaron yağıyla güçlendirilmiş doğal yağlara sahip iç yüzeyiyle Türkiye'de ilk ve tek. Beş katmanlı yapısıyla görülmemiş bir konfor ve yüksek emme kapasitesi sunuyor. Rahatlık ve özgüven için tüm beklentileri eksiksiz karşılıyor. Doğru emici külotla sen de hayatı tazele. Fresh Life.
Sina Pırlanta, aşka atılan imza.
Abi izin var mı? Buyur canım. Eyvallah.